one place. BlockTube.TV.
BlockTube.TV'de yayındayız. Saat 9:53. Piyasalar sakin görünürken bankacılık tarafında önemli bir başlık var. Coindu'ya göre Ripple, çekirdek bankacılık sistemleriyle büyük bir entegrasyon duyurdu. Özetle şu oluyor. Bankaların kullandığı ana sistemlere Ripple altyapısı doğrudan bağlanıyor. Bu da sınır ötesi ödemelerde hız, maliyet ve izleme tarafında ciddi bir sadeleşme demek. Banka içi süreçler kısalıyor, transferler daha şeffaf hale geliyor. Ripple tarafı bu entegrasyonla kriptonun perde arkasında sessizce çalıştığı bir bankacılık modelini hedefliyor. Bu adımın önemi şu. Kripto şirketleri uzun süredir bankalarla konuşuyor ama gerçek entegrasyonlar sınırlıydı. Çekirdek bankacılık sistemine girmek sadece pilot değil, kalıcı kullanım anlamına geliyor. Bu da kurumsal benimsemenin bir tık daha ileri taşındığını gösteriyor. Elbette düzenleyici çerçeve ve ülkeden ülkeye farklılıklar belirleyici olmaya devam edecek. Şimdi top sizde. Sizce bankalar kripto altyapısını görünmez bir motor gibi kullanmaya hazır mı? Yoksa müşteri tarafında hala bir mesafe mi var? Birazdan tempoyu yükseltiyoruz. BlockTube.TV'nin 24 saat yaşayan müzik ve ekonomi evreninde sıradaki parça geliyor. Görüşlerini paylaşmak istersen WhatsApp'tan da 554 174 75 96.
One name, one place. BlockTube.TV. One name,